Kripto Ana Haber Bülteni kanalından hepinize tekrardan merhabalar. Yeni bir haberle birlikteyiz. Bitcoin stoklama çılgınlığı var ve balinalar yaklaşık 90.000 Bitcoin almış. Blockchain verileri Bitcoin balinalarının son birkaç ayda Bitcoin satın almaya devam ettiğini ortaya koymuş. Balinalar dolaşımdaki Bitcoin'in %50'sine sahip. Bitcoin en son fiyat dalgalanmalarına rağmen balinalar büyük miktarlarda stok yapmayı bırakmadı. Bir aydan daha kısa bir sürede 100.000 token satın aldılar. Artık dolaşımdaki arzın neredeyse yarısına sahipler. Bitcoin balinaları tipik olarak birkaç gruba ayrılır. Belki de en aktif olanı 100 ila 10.000 Bitcoin içeren cüzdanlardan gelir. Nispeten kısa bir sürede önemli düşüşler, önemli düzeltmelere yol açabileceğinden bazen davranışları piyasadaki fiyat hareketlerini belirleyebiliyor. Santiment verilerine göre Bitcoin balinaları geçtiğimiz ayı varlıklarını arttırmak için kullandı. Mayıs ortasından Elon Musk'ın neden olduğu volatilite daha önce de bildirildiği gibi onları korkutmadı. Aksine son 25 günde 90.000 tutarından daha fazla Bitcoin satın aldıklarını gösteriyor bu veriler. Küçük adamlar da son birkaç aydır Satoshi biriktiriyor. Glassnode küçük adamın Bitcoin'in bir varlık olarak evrimine verdiği tepkinin arz dağılımında görülebileceğini söylemiş. Yatırımcıların cüzdanları lider kripto para biriminin makroekonomik varlığa geçtiği 3. aşamasına girdiği 2020 yılının ortalarından daha fazla birikim yapmaya başlamıştı. Sonuç olarak aynı zamanda Satoshi stoklayıcıları olarak da isimlendirilen birden az Bitcoin'e sahip cüzdanlar artık toplam arzın neredeyse %5'ine sahip. Başka bir haberde tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Desteğinizi lütfen unutmayın.